Toprak yağmura ben sana aşık olduk
Pardon.
İster vur,
yeniden.
İster bıçakla.
İmkansız gibi görünen
Ben bırakamıyorum, sen bıraksana Asi kız, hadi.
bu mesele
Ne yaparsan yap, seni yalnız bırakmayacağım. Ve seni asla yalnız bırakmayacağım.
girdi aklıma her gece tanıdık bir melodi.
İstesem de bırakamam. Seni asla yalnız bırakmayacağım bir daha. Ne yaparsan yap, seni yalnız bırakmayacağım.
Sen miydin sebebi?
Seni asla yalnız bırakmayacağım bir daha.
Ve bir adam gelir değiştirir seni. Alıştığın o sert kararlı şeklini.
İyi olacak mısın peki?
Yüz binlerce yıldır böyledir gider.
Sana ne?
Suyun kumsala vurması gibi,
Doğru diyorsun.
vurması gibi.
Bana ne? Bu Aydın Junior'ın ne işi var burada?
Sana ne ya?
Ne demek sana ne ya? Ne işi var burada?
Sana ne?
Asi iyi misin güzelim? Gel. Kapıyı açar mısın? Gel güzelim. Gel.
Kapısında güvenlikleriyle, huzur içinde.
Burada güvendesin artık. Mert. Kimse sana zarar veremez artık.
Bir adam gelir değiştirir seni.
Kimse.
Alıştığın o sert kararlı şeklini. Yüz binlerce yıldır böyledir gider. Suyun kumsala vurması gibi,
Kim yaktı senin canını? Söyle gidip onun da canını yakayım ben.
vurması gibi.
Sen iyi ol, anladın mı? Hep iyi ol. Daha iyi misin?